Size bu videomda Türkiye'deki önemli suikastleri anlatacağım. Sabahattin Ali bin dokuz yüz yedi yılında Edirne'de doğmuş, toplumcu gerçekçi eserler yazan Cumhuriyet döneminin önemli yazarlarındandı. En önemli eserleri İçimizdeki Şeytan, Kuyucaklı Yusuf, Kürk Mantolu Madonna'ydı. Sabahattin Ali, komünizm propagandası yaptığı iddiasıyla bir süre tutuklandı. Daha sonra memurluğu düşürüldü. Hayatının son yıllarında Türk milliyetçileriyle yaşadığı tartışmalarla da öne çıktı. Özellikle Türkçü Turancı yazar Nihal Atsız ile yaşadığı gerilim giderek artarak ırkçılık Turancılık davasının da bir parçası oldu. Bu dönemde Aziz Nesin'le beraber çıkardığı Marko Paşa dergisinde siyasileri eleştirmesi yüzünden çeşitli davalarla uğraşmak zorunda kaldı. Hakkındaki davaların aleyhinde seyrettiği bir dönemde Türkiye'den ayrılmak istedi. Bulgar sınırını geçmek üzereyken kendisine kaçma girişiminde eşlik eden Ali Ertekin tarafından milliyetçi gerekçelerle öldürüldü. Uğur Mumcu, gazeteci, yazar, aydın. Çizgisi Atatürkçülük olan dürüst bir gazeteci. bin dokuz yüz seksen darbesine giden süreci eleştirdi. Çizgisi olan bir gazeteci olduğu için solun ulusal kahramanı Deniz Gezmiş ve sağın kahramanı Çatlı'ya şu ifadeleri kullandı. Bunun adı solculuk mu? Yoksul erlerin üstüne kurşun yağdıran, banka soyan eşkıyalık mıdır solculuk? Böyleyse yerin dibine batsın böyle solculuk. Bunun adı milliyetçilik mi? Savcıları, yargıçları, öğretim üyelerini, emniyet müdürlerini öldüren, yurttaş kanı içen canavarlık mıdır milliyetçilik? Böyleyse yerin dibine bassın milliyetçilik dedi. Teröre çare bulamayan siyasileri korkusuzca eleştirdi. P K K'yı eleştirmeyen gazete ve derneklere tepki gösterdi. Rabıta, on iki Eylül Adaleti, Sakıncalı Piyade kitaplarını yazdı ve pek çok kitleyi rahatsız etti. Uğur Mumcu yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte aracına konan bomba sonucu öldü. Demirel, Erdal İnönü, İsmail Sezgin cinayetin failini bulmak namus borcumuzdur dedi. Mumcu'nun kızı ise yirmi sekiz Şubat belgeselinde namus borçlarını yerine getirmediler dedi. Mehmet Ağar suikastla ilgili şunları söyledi. Uğur Mumcu'nun eşine: Ben gıyaben Uğur Bey'i tanıyorum. Dünyanın en iyi insanı. Ben diyorum ki buradan bir tuğla çekersem devlet aşağı çöker. Abdi İpekçi, Milliyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni. Yazılarında Atatürkçülüğü, barışı, düşünce özgürlüğünü, ülkenin bölünmez bütünlüğünü savundu. bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki kargaşa ve terörün önlenmesi için iktidar ve muhalefet önderleri arasında yapıcı ve uzlaşıcı olan, partizanlık ve duygusallık yerine akılcı, çağdaş, ılımlı bir uygulamanın yer almasını isteyen İpekçi, bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz gecesi Mehmet Ali Ağca tarafından öldürüldü. Ağca ifadesinde Abdi İpekçi'yi kaçırıp Ecevit'e şantaj yapılması hedefleniyordu dedi.
Mehmet Ali Ağca suikasttan beş ay sonra bir kahvede kağıt oynarken yakalandı. Ağca mahkemede her şeyi açıklayacağım ifadesi üzerine Maltepe cezaevinden apar topar kaçırıldı. Kaçak hayatı yaşayan Ağca'ya filmler, gazeteler alınıyor, sıkılmaması sağlanıyordu. Yaşadığı hayattan sıkılan Ağca Avrupa'ya gitmeyi talep etti. Kendisini kullanan kişiler Papa suikastı için Ağca'yı Vatikan'a götürdü. Ağca Vatikan'da Papa'yı vurdu ama öldüremedi. İtalya'da ömür boyu hapis cezası aldı. Daha sonra Türkiye'ye iade edildi. iki bin on yılında ise tahliye oldu. Esat Oktay Yıldıran, bin dokuz yüz kırk dokuz doğumlu Türk asker. on iki Eylül darbesi sonrası Diyarbakır cezaevinde görev süresi boyunca işkence yaptığı iddiaları vardır. Yıldıran yirmi iki Ekim bin dokuz yüz seksen sekiz günü eşi ve bir çocuğu ile birlikte Ümraniye'den Sarıgazi semtindeki askeri lojmanların önündeki duraktan bir halk otobüsüne bindi. Aynı duraktan otobüse binen iki kişi Yıldıran'ın oturduğu koltuğun arkasındaki sıraya geçti. Otobüs biraz ilerledikten sonra kapıları açıldı. Arkasından ateş açılan Yıldıran yere düştü. İki mermi boynuna gelen Yıldıran hastanede öldü. Yıldıran'a P K K tarafından cellat adı verildi. P K K suikastı üstlenmiştir. Ali Gaffar Okan Hizbullah'ın çökertilmesinde büyük katkısı oldu. Halkı arkasına alan, halkla iç içe bir müdürdü. Diyarbakır'da gece üçte ciğerciye gider, halkla bütünleşirdi. Telsiz kodu otuz üç ondu. Telsizde Diyarbakır halkına eziyet edeni yakarım derdi. Diyarbakır Spor kendisine yirmi dört Ocak gecesi öldürdüler hepimizi bestesini yaptı. Caddelere, sokaklara, çocuklara ismi verildi. Kimliği belirsiz kişiler aracını taradı, otuz üç on şehit oldu. Pek çok kişi cinayeti Gaffar Okan'ı Hizbullah'ın öldürdüğünü söyledi. Çoğu kesim ise kaos isteyen, polisle halkın kucaklaşmasını istemeyen, terörden beslenenlerin öldürdüğünü söyledi. Bahriye Üçok, tarihçi, siyasetçi, İlahiyat Fakültesi ilk kadın akademisyenidir. Kasım bin dokuz yüz seksen sekizde televizyonda yapılan bir açık oturumda İslam'da örtünmenin ve oruç tutmanın zorunlu olmadığını iddialarına dayanan açıklamalarından sonra birçok tepki ve tehdit almaya başladı. Üçok, altı Ekim bin dokuz yüz doksan günü evine ekspres kargo tarafından ulaştırılan ve gönderici olarak İlmi Araştırmalar Vakfı'nın göründüğü kitap paketini aldı. Açtığı sırada patladı. İki kolu ve bir bacağı kopan Üçok hastaneye kaldırılmadan öldü. Cinayeti İslami Hareket adlı örgüt üstlendi. Laiklik, türban, kadın hakları konusunda rahatsız olan çevreler cinayete sevindi. Hrant Dink, Agos gazetesi genel yayın yönetmeni, uzlaşmacı, Ermeni asıllı Türk gazeteci.
Olaylar ilk baş Hrant Dink'in Sabiha Gökçen'in binlerce Ermeni yetimden biri olacağı iddiasıydı. Genelkurmay haberi milli birlik, beraberlik ve değerler açısından tehlikeli bularak gazeteyi uyardı. Dink, iki bin yedinin on dokuz Ocak tarihinde silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Görgü tanıkları on sekiz on dokuz yaşındaki çocuğu işaret etti. Katil Ogün Samast'tı. Ogün Samast'ın babası ise görüntülerden oğlunu tanıyıp ihbar etti. Trabzon'a gitmek üzere olan Samast otogarda yakalandı. Ogün Samast'ın Türk bayrağı arkasında ve Atatürk sözleriyle konuşması çoğu kitleyi rahatsız etti. Videoyu bitirirken bu kişilerin neden öldürüldüğünü anlamanız için kısa videolar bırakıyorum.
Hepinizin gözlerinden öpüyorum ve sizleri çok seviyorum. Teşkilatımı çok seviyorum. Bayrağımı çok seviyorum. Her memurum için, çoluk çocuğu için şehit olmaya hazırım.
Hangi iktidar din sömürüsüne dayanmış mutlaka yıkılmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı kırk dokuz yılında din derslerini kabul etti. Yıkıldı, kurtaramadı bu ödün. Demokrat Parti bin dokuz yüz elli yedide Said-i Nursi'nin cübbesini bayrak yaptı. Ne oldu? Yıkıldı. Süleyman Demirel bin dokuz yüz altmışların ortasında Nurcuların, tarikatların, Süleymancıların sakallarını okşadı, ne oldu? Yıkıldı. Haç seferleri düzenleyen ANAP ne oldu? Yüzde yirmiye indi. Halka güvenmek gerekiyor. Her kim ki din sömürüsünü kullanır, bir süre yararlı olur belki. Ama sonunda mutlaka seçim sandığında yenilgiye uğrar. Halk affetmiyor. Din sömürüsünü affetmiyor halk. Bu çok önemli bir olgu, çok önemli bir sonuç, çok önemli bir gerçektir. Köy enstitüleri üretim içinde eğitim, eğitim içinde öğretim ilkesini benimsemişti. Ve köy çocuklarını Atatürk devrimlerinin ve Kemalizmin toplumsal yapısını kurmakla görevlendirmişlerdi. Ancak şimdi ne oluyor? Şimdi aynı köy çocukları köy enstitüleri yerine, kapanan köy enstitüleri yerine İmam Hatip okullarına gidiyorlar. Gidiyorlar da ne oluyor? bin dokuz yüz seksen üç rakamlarına göre Diyanet İşleri Başkanlığı'nda kırk altı bin personel var. Bu kırk altı bin personelin yirmi üçü, yirmi üç bini ilkokul mezunu.
Peki o zaman bu ilahiyat fakülteleri ne işe yarıyor? Bu İslam enstitüleri ne işe yarıyor? Bu İmam Hatip okulları ne işe yarıyor? Ne mi, ne işe mi yarıyor? Bunlar İmam Hatip olmuyorlar. Hukuk fakültelerine
Mustafa Kemal'i laikliğe yönelten ana neden Kurtuluş Savaşı sırasında dinin nasıl İngilizlerin, İngiliz işgal kuvvetlerinin elinde kullanıldığını görmekten kaynaklanır. Örneğin Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Hazreti Muhammed'in torunu olduğunu ileri süren Mekke Şerifi Hüseyin, ki gayet iyi bilirler, İngiliz Entelijans Servisi'nin ajanıydı. Altınlar alırdı, ondan yönetilirdi. Mustafa Kemal ve arkadaşları, silah arkadaşları bu savaşlarda dinin nasıl emperyalist güçler tarafından kullanıldığını gördü. Ve o nedenle din duyguları ve dince kutsal kavramlar üzerindeki siyasal ve ticari amaçları ortadan kaldırmak istedi. Gerçekte vicdan özgürlüğü, gerçekte demokrasi laik toplumda meydana gelir.